Şeyma Subaşı ile devam edelim. Muhammed Alsaloussi ile tekrar barıştı. Ee, yine öpücükler, beraber storyler, aşk paylaşımları. Hamile olduğu iddiaları gündemde. Ve tekrar birlikte resim paylaştılar.
Yine mi? Yine mi?
Görüntülerimizi izleyelim, ardından bombalarımız gelecek.
Acun Ilıcalı'nın eski eşi, sosyal medya fenomeni tekne sever Şeyma Subaşı hakkında ortaya sürpriz bir iddia atıldı. Şeyma Subaşı hamile. Evet, gelelim haberimizin detaylarına. Şeyma Subaşı Mido'yla teknede aşka geldi. Geçtiğimiz aylarda ayrılık kararı alan Şeyma Subaşı ile Muhammed Alsaloussi ilişkilerine bir şans daha vermişti. Geçtiğimiz haftalarda teknede Mido ile yakınlaştıkları özel anları nedense sosyal medya hesabından paylaşmıştı Subaşı. Sonra sevgilisinden gelen çiçekleri garip garip koklamasını da eksik etmedi hayranlarından. Şimdilerde Mido'yla Marmaris'te tekne tatili yapan Şeyma Subaşı çok mutlu. Şeyma Mido dudak dudağa. Subaşı son olarak Mısırlı aşkıyla romantik karelerini takipçilerinin beğenisine sundu. Barışma sonrası sevgilisine jest yapıp on beş günlük tekne için yirmi bin dolar kira ödeyen Alsaloussi bu hareketiyle Subaşı'nın gönlünü bir kez daha fethetti. Yani tatil toplamda üç yüz bin dolara mal oldu. üç yüz bin dolarlık jest. Aşklarına dolu dizgin devam eden çiftten göz göze dudak dudağa paylaşımlar geldi. Çok şanslıyım. Sevgilisiyle teknedeki romantik yakınlaşmalarını takipçilerinin beğenisine sunan Şeyma Subaşı paylaştığı fotoğrafa ise çok şanslıyım notunu düştü. Mısırlı sevgilisi Muhammed Alsaloussi ile barışan Şeyma Subaşı ile ilgili ortaya müthiş bir iddia atıldı. İddia göre Subaşı arkadaş çevresine hamile olduğunu söyledi. Ama Subaşı'nın magazin gündeminde kalmak için hamile olduğunu söylediği de iddialar arasında. Evet, Şeyma Subaşı iddiaları hala ne yalanladı ne de doğruladı.
Peki daha önce yine hamilelik iddiaları vardı. Ee, ama galiba gerçekleşmedi sonra. Herhalde o dönem araları kötüydü ya da çocuk istenmedi. Şimdi yine Şeyma Subaşı hamile mi diye e, haberler gündeme gelmeye başladı. Hep kesenin ağzı açık Şeyma Subaşı'na Muhammed Alsaloussi tarafından. En son yine on beş günlük tekne için yirmi bin dolar para ödemiş.
Vallahi. Vallahi yani ben haftada iki gün bu Şeyma'yı konuşmazsam bana böyle bir kaşıntı tutuyor. Böyle bir e, şey alerjim artıyor. E, konuşmam <laughs> gerekiyor yani o yüzden. Şimdi ne diyeyim ben anacığım, ne diyeyim? Yani ben hangi birini nasıl yorumlayayım? Ben artık kaç yaşıma daha gireyim? Bilemedim ki. Hayatımda Bu yaşanan şeyler, bu şey o kadar boş ki aslında. Yani bana gerçekten çok boş şeyler ve ben bunu ne tarafından tutayım da yorumlayayım bazen şaşırıyorum. Ama diyeceğim şudur ki, ee, şimdi Şeyma, Şeyma'nın elinde bir Mido kaldı. Mido kaldı. Ben bu saatten sonra hiçbir e, aile oğluna Şeyma ile birlikte olduğu zaman aa ne kadar güzel, ne kadar hanım kız, ne kadar cici bir kızla oğlumuz beraber diyeceğini düşünmüyorum. O yüzden Şeyma'nın artık elinde bir tek Mido'su kaldı. Onu da nasıl tutacağını, onu da nasıl, e, ne yapacağını şaşırmış durumda. Ben böyle görüyorum. E, lakin hayat onun hayatı. Şimdi kalkıp da biz buradan hani bir yere kadar bir şeyler söyleyebiliyoruz. Söylesen de buradan giriyor, buradan çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Yani bir, bir kere annesini babasını dinlemeyen bir kız bizleri mi hani kale alacak veya ne bileyim dikkate alacak diyeceğim ama yine de diyeceğimi diyeyim ben. Şeyma, Mido ile olan ilişkisini reklam da olduğunu düşünmüyor değilim. Bir alışverişleri var onların aralarında. Yani bu sadece çok masum bir e, kadın erkek ilişkisi değil.
O konuda e, Didem'in bildiği bir şey var. Demin bize sohbet olarak söyledi ama ben kendisinden programda bunu konuşmasını, söylemesini rica ediyorum.
İstiyoruz. Evet. Söyler misin istihbaratını?
Söyler misin lütfen?
Ee, Şeyma Subaşı'nın da çok eski arkadaşlarından bir tanesi. Yine böyle bir sohbet esnasında söylemişti. Mido'yla daha eski tanıştıklarını söylemişti bana. Yani boşanma sonrası değil, tanışıklıklarının daha eskiye dayandığını, bu yüzden kopamadıklarını, bu yüzden kopamadıklarını sonra evet boşanmadan sonra tekrar görüşmeye başladıklarını söylemişti.
O partilere giderken değil mi? Sonrasında? Hmm.
Yani bu yeni bir hikaye değil.
Değil.
Ve bir yorumun da oldu arkasından.
Dedim ki yani insan bir düşünüyor. Hani o eski tanışıklık olunca değil mi? Araya bir evlilik girdi. Başka bir D J ile Guido'yla yeniden beraberlik oldu. Bu dönemlerde yine görüşüldü mü?
Peki Mido ile ilişkisi ne sence?
Konuşuldu mu?
İlişkisinin boyutu ne olarak görüyorsun?
Yani bir ya aldığı kadına aldığı hediyelerin dekontlarını falan koydu adam. Yani hani bakın bu kadar masraf ettim ona yine de gitti deyip bir erkek niye geri dönsün ki?
Bunun bu proje olduğunu söyledin, olabileceğini söyledin.
Proje.
Yani e,
Şimdi Mido bizim ülkemize Şeyma Subaşı ile beraber girdi.
Tanındı.
evet.
Bilmiyor. Şimdi ama Şeyma Subaşı'nın çok tanınmış bir insan olduğunu ve çok popüler olduğunu biliyor. Bu erkekleri cezbediyor. Ünlü kadın sevdalısı dolu erkek var.
Dolu. Bayılıyorlar. Sadece isim için görüşmek istiyorlar, yemek yemek istiyorlar, flört etmek istiyorlar. Dolu. Bu tip adamlar. Yurt dışında da bu böyle. Şimdi gelip de Türkiye'nin bu kadar popüler bir kadınıyla beraber olup bir yandan magazinde de görülünce egosu da tatmin oluyor Mido'nun bir taraftan.
Mido'nun hoşuna gidiyor. Senin söylemek istediğin şuydu ya da söylediğin şuydu, yanlış mı? Ee, Mido burada Şeyma'ya destek oluyor. Şeyma'yı daha çok ön plana çıkarmak için ona destek oluyor.
Evet.
Şeyma'nın Türkiye'de daha çok konuşulması, daha çok meşhur olması için, eski arkadaşı olduğu için o arkadaşının hatırına hem onunla aşkını yaşıyor, gününü gün ediyor, hem de Şeyma'ya destek oluyor.
Evet.
Çok mantıklı.
Evet.
Çok mantıklı.
Evet.
Ben söylemesem
Yani hediyeler
Hala da evet.
söylemeyeceksin bunu.
alınıyor, veriliyor. İşte görüntüler, tekneler, bunlar hep böyle ifşa oluyor.
Evet.
Yani e, bir şey var.
Normal olmayan bir şey var. Normal olmayan bir şey. Normal olmayan bir şey en çarpıcı yorumu arkadaşımız yaptı.
Evet.
Değerlendirmeyi arkadaşımız yaptı. Çünkü çok farklı arkadaşlar. Bir ayrılıyorlar gibi çocuk aldırdı deniyor. Hatta işte yazılıyor e, çocuğunu aldırması için kendisine İstanbul'dan çok aklı başında kişiler de aldır o çocuğu demişler. Ibiza'da ayrıldıkları zaman Mido'yla filan. Şimdi tekrar hamilelik, bütün olayların üzerine tekrar ilişki devam ediyor. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Sanki kırk yıllık sevgililer gibi. Bu işte bir şey var.
Bir şey var.
Bu işte bir şey var. Hiçbir zaman normal değil bu ilişki. Ve e, bir şey, o bir şey de Didem e, arkadaşını tanıyormuş daha evvelden. E, Şeyma'nın çok eski bir arkadaşını tanıyormuş. Ondan aldığı bilgiyi paylaştı bizimle. Yani neydi o? E, çok iyi.
Onlar eskiden tanışıyorlar zaten dedi yani eskiden hatta beraber toplu fotoğrafları falan var. Yani tanışıklık eskiye dayanıyor aslında ama biz sonradan duyduk.
Didem'in de
Vakıf olduk olaya.
Evet.
yorumu, Didem'in de yorumu burada eski arkadaşını, eskiden çok iyi tanıdığı arkadaşı Şeyma Subaşı'nı Türkiye'de yüceltmek için Mido'nun ona maddi manevi destek olduğu.
E peki bu hayatım.
Ama böyle hediyeler olamaz. Şimdi bir çok pahalı bir saat aldı daha yakın zamanda bir nokta iki milyon dolarlık bir kolye alınmış. Kolyenin görseli varsa bakın buyursunlar. Yani sürekli alınan hediyeler göze sokulup storyler atılıyor. Bakın ben bu hayatı yaşıyorum. Bakın bana bu hediye alındı.
Peki bu doğru bir imaj mı? Doğru bir imaj mı? Yani siz, sizce Şeyma'nın imajı güzel bir imaj mı?
Şeyma hayatını yaşıyor bu arada da.
Hayatını mı yaşıyor?
Bu arada da herkes onu işte bakıyor ne güzel teknelerde, erkekler onun için nasıl neler harcıyorlar.
Bu hayat onun, onun hayatı değil ki. Bu hayat birlikte olduğu adamın hayatı ve
Olsun işte,
Bravo.
zenginliği.
olsun, olsun işte
O
Öyle güzel bir
paylaşıyor.
hayatında var olduğu sürece bu hayatı yaşayabilir o.
şey söyledi ki.
Onun hayatı değil bu.
Evet ama
Onun gerçeği
Öyle güzel bir şey
ya sonuçta
değil bu.
söyledin ki.
Şeyma Subaşı iki bin on yılından beri, iki bin sekiz senesinden beri bu hayatı yaşıyor arkadaşlar. Yani öyle ya
Bu hayatı
Nereye kadar yaşayacak?
da böyle.
adam hayatında olduğu sürece yaşayacak. Var mı ötesi?
Şimdi bu o böyle parladıkça başka adamlar sırada bekler.
Kendini kan. Ya beklesin, hiçbir aile Şeyma ile oğlunu birlikte olmasını, bırak evlenmesini, istemez bile.
Bekler.
Yani bence Şeyma artık bir e, Türk e, Türk'le bir Türk'le bence birlikte olamaz. Zaten olamaz.
Hmm.
Ya Araplar var bir sürü, Ruslar var. Niye? Yani burada burada ülke...
Ya bu bir hayat böyle o adamdan o adama, o adamdan bu adama geçer mi Bilal Beyciğim ya?
Bana ne soruyorsun? Ben mi yaşıyorum o hayatı ya?
Geçer mi yani?
Allah Allah.
Hayır, kendimi yani ki artık para, parçalayacağım. Neden bu kız? Yani bir evladı var.
Şimdi kendi ayakları üstünde duran bir kadın keyfine kalmış hayatında bir erkeği sokmak. Doğru mu?
Evet ama ya
Ama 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 ihtiyaç duyuluyorsa, herhangi bir e, titir yoksa, el ekmek kazanmıyorsa ne oluyor?
çok acı. Çok acı. Çok acı ya.
Ne oluyor? Bu dayanak erkekte aranabiliyor.
Çok acı.
Ya siz biraz Şeyma'yı kıskanıyorsunuz ya.
Diyor ki bir erkek olsun, hayatımda
Biraz kıskanıyorsunuz
Şeyma'ya kıskanın.
destek olsun deniliyor.
sanki ya. Kız, kadın yıllardır bu hayatın içinde lüks yaşıyor ya.
Ne ne? Ya bana ne? Ne ben ben ne kıskanacağım Şeyma'yı?
Lüks yaşıyor. Ne var ya? Niye geleceğini bu kadar sorguluyorsun ya?
Bana ne?
Allah Allah.
Hayat onun hayatı. Nasıl mutluysa da öyle yaşayacak. Ama ben e, bir, bir, bir görüşüm var. Bir görüşümü sunuyorum. İmajı kötü bir imaj çiziyor.
Hanımefendi muamelesi görüyor adam tarafından. Niye kötü bir imaj olsun ki? Yatlarda işte bak günlüğü kaç? yirmi bin, yirmi bin dolara yat olmaz yalnız günlüğü. Bu o yanlış o rakam. Günlüğü en fazla yirmi bin lira olur. Çok lüks yatsa o da. Ee, ama olsun yani yine de milyonlar yani kadın için harcanıyor. Hediyeler, şunlar, bunlar e, harcanıyor yani. Bir değer görüyor.
Ay değer bu, bu mudur değer?
Geç, geçtiğimiz gün kız muhabbeti arkadaşlarımızla konuşuyoruz.
Ya Allah Allah. Sen beğenmiyorsun ama işte.
Bir kız arkadaşım dedi ki bir erkek dedi para harcadığı kadına aşık olur, tutulur, ayrılamaz dedi.
Evet.
Var mı böyle bir şeyin aslı
Ha
Vardır tabii.
astarı?
Olmaz olur mu?
bak var tabii tabii
Olmaz olur mu?
Para harcadığı kadından ayrılamaz dedi.
tabii. Çünkü yatırım
Olmaz olur mu?
Aa.
yapıyor ona, yatırım yapıyor. Tabii ki de.
Olmaz olur mu? Tabii ki de vardır
Tabii ki de.
Ha.
yani. Vardır. Tabii o insanın kişiliğiyle de ilgili.
Orada katılıyorum. Tabii.
Onun yapısıyla da ilgili ama olabilir.
Yani bir erkek bir kadına ne kadar çok yatırım yaparsa o kadar ayrılması zordur.
Sonunda tekmeyi yer poposunu o erkek, o ayrı bir şey. Öyledir ama hayat öyledir yani. Çok örnekleri var.
Ama çok el elde baş başta ilişkiden ayrılan kadınlar da var.
Ama o kadını, o kadın da o adamı verdiği sürece tutar. Vermediği zaman Bilal Beyciğimin söylediği gibi sepeti
Kapının önünde diyor.
Aynen olur.
koluna, herkes yoluna.
Herkes yoluna.
Herkes kendi yoluna.
Yoluna, aynen.
Bu ilişkide bakalım evlilikte
Evet.
Ya yok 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 yok.
sonuçlanacak mı?
Bu ilişki evliliğe mevliliğe gitmez. Gitmez.
Gitmez değil mi?
Gitmez.
Peki.